Aşağıdakilerden hangisinde bitişik yazılması gereken ki ayrı yazılmıştır? Ki ekse bitişik yazılır. Yani sıfat yapan ki veya ilgi zamiri ki bitişik yazılır. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. A. Onu bu konuda uyar ki bir daha böyle davranmasın. Ki bağlaçtır, ayrı yazımı doğrudur. B. Söylediklerinden anlaşılıyor ki pikniğe gelmeyeceksin. Ki yine bağlaçtır, ayrı yazımı doğrudur. C. Kitabımı evde unutmuşum. Seninki yanında mı? Bu ki ektir. İlgi zamiri olan ki'dir. Yani senin kitabın anlamı taşımaktadır. Bitişik yazılması gerektiği halde ayrı yazımın yanlıştır. D. Çok istememe rağmen ne yazık ki resim kursuna gidemedim. Ki bağlaç olduğu için ayrı yazımı doğrudur. E. Ortalık o kadar karışık ki çantamı bir türlü bulamıyorum. Bu ki yine bağlaçtır, ayrı yazımı doğrudur. C'de ek olan ki'nin ayrı yazıldığını görmekteyiz. Yanlışlık C'dedir. Cevap C'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bitişik yazılması gerekende ayrı yazılmıştır? D ekse bitişik yazılır, bağlaçsa ayrı yazılır. A. Geçen akşam da buna benzer bir haber dinlemiştim. D bağlaçtır, ayrı yazımı doğru. B. Yazarın son romanı da ilk romanı kadar ilgi gördü. Yine D bağlacı ayrı yazılmıştır. Doğru. C. Adaya faytonlar da ayrı bir güzellik katıyor. D bağlacı ayrı yazılmıştır. Doğru. D. Şehirde yaşamaktan bunalmış bir hali var. Bu D bağlaç değildir, ektir. Dolayısıyla ayrı yazılması yanlıştır. Bitişik yazılmalıydı. Şehirde şeklinde olmalıydı. Yanlışlık yapılmıştır. E. Ankara'ya otobüsle, trenle, bir de uçakla gidilebilir. D yine bağlaçtır. Ayrı yazımı doğrudur. Cevap D'dir. Bu parçadan numaralanmış cümlelerin hangilerinde bir yazım yanlışı vardır? 1. Gün ağaralı epey olmuştu. Olmuştu sözcüğünde yazım yanlışı vardır. Çünkü ünsüz benzeşmesinden dolayı kip ekinin ek fiilin olmuştu şeklinde olması lazım. D değil, bunun T olması gerekiyordu. Burada yazım yanlışlığı vardır. 2. Herkes çoktan bahçelerdeki, tarlalardaki işine gitmişti. Burada yazım yanlışlığı yoktur. 3. Küçük Ali pijamalarıyla avluda geziniyordu. Pijamanın yazımı yanlıştır. Doğrusu pijama şeklinde de olmalıdır. C değil, J kullanılmalıdır. Demek ki burada da yazım yanlışlığı vardır. 4. Annesi çağırıp eline bir peksimet verdi. Yazım yanlışlığı yok. 5. O da bunu iştahla yemeye başladı. Yine yazım yanlışlığı yok. 1 ve 3'te yazım yanlışlığı yapılmıştır. Cevap B'dir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı doğrudur diye bize sorulmuş.
Anestezi yanlış yazılmış. Anestezi değil, anestezi şeklinde. Okaliptüs değil, bu Ü değil U olacak. Okaliptus. Naftelin değil, naftalin olacak. Tabldot değil, tabildot olacak. I değil, I. Projektörün yazımı doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? A. Evindeki 15 yıllık eşyaları elden çıkardı. Sayılar yazıyla yazıldığında daima ayrı olmalıdır. Burada olduğu gibi bitişik yazılırsa burada yazım yanlışı yapılmış demektir. 15 ayrı yazılmalıdır. 10 ve 5 şeklinde. B. Bankadan çektiği 550 lirayla kendine bir takım elbise aldı. 550'nin ayrı yazımı doğrudur. C. Çekin üzerindeki 850 bin ifadesi gözüne ilişti. Bu bir çektir, yani parasal işlemdir. Parasal işlemlerde çek ve senetlerde sayıların bu şekilde bitişik yazılması doğrudur. D. Sınavda ilk 150'de ismini göremedi. Bakınız 150 ayrı yazılmıştır. Doğrudur. E. Yüz binler onun romanlarını beğeniyle okuyor. Yüz binler yine ayrı yazılmıştır. Doğru. A'da yanlışlık yapılmıştır. Cevap A'dır. Aşağıdaki cümlelerden hangisindeki altı çizili sözün yazımı yanlıştır? A. Bundan sonra bir araya gelmemiz çok zor. Bir araya ayrı yazılır. Bu yazım doğrudur. B. Evde yiyecek bir şey kalmadığını söylüyor. Şey kelimesi daima ayrı yazılır. Bir şey, hiçbir şey, her şey gibi. Dolayısıyla burada da ayrı yazımı doğrudur. C. Ard arda gelen girdiği iki yarışmada da birinciliği başkasına kaptırdı. Art arda ikilemesi bu şekilde ayrı yazılır. Doğrudur. D. Yine iki arada bir derede kaldık. Karar veremiyoruz. İki arada yazımı doğrudur. E. Konuşmamız gereken birkaç ayrıntı var. Birkaç, birçok, biraz gibi sözcükler daima bitişik yazılır. Burada ayrı yazımı yanlış olmuştur. Cevap E'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Sanatçı yapıtlarını pek çok düzeltmeden sonra halkın beğenisini sunar. Burada geçen pek çok bitişik yazılmıştır. Oysa ayrı yazılmalıdır. Yazım yanlışı burada yapılmıştır. B. Şair ya da hikayeciyi bir bilim adamıyla karşılaştırmak hiç de doğru olmaz. Ya da bu şekilde ayrı yazılır. Buradaki D'de yine bağlaçtır. Ayrı yazımı doğrudur. C. Sanatçı toplumun önünde yürüyen, hiçbir değişime yabancı kalmayan insandır. Hiçbir bitişik yazılmıştır. Doğru. D. Kendisine gösterilen ilgiden dolayı çok mutlu olmuş. Mutlu olmak birleşik fiilinde mutlu sözcüğü ses düşmesi veya türemesine uğramadığı için bu sözcüklerin ayrı yazımı doğrudur. E. Eserlerinde kişiliklerinden bir takım izler bulamadığımız sanatçılar hayallerini yazıyor demektir. Bu bir takım bazı anlamına gelmektedir. Bitişik yazılması doğrudur. Cevap A'dır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? A. Bu eser döneminin ayırt edici özelliklerini taşıyor. Ayırt edici yazımı yanlıştır. Doğrusu ayırt edici şeklinde olmalıdır. Bu yazım yanlıştır. Çünkü ayırt kelimesinde herhangi bir ses düşmesi, türemesi olmamıştır. Dolayısıyla ayrı ve bu şekilde yazılmalıdır. Burada yazım yanlışı vardır. B. Eleştirmenin bir yapıtı okur gözüyle de değerlendirebilmesi gerekir. Gözüyle de D bağlaçtır. Ayrı yazılması gerektiği halde bitişik yazılmıştır. Burada da yanlışlık vardır. C. Türkiye AB'ye girmek için yıllardır çalışıyor. Doğrusunu söyledik. ABN olmaz. Yani kısaltmanın okunuşuna göre ek gelir. ABY şeklinde olmalıdır. Avrupa Birliği'ne şeklinde bir açılıma ek getirir gibi ek getirilmez. Burada da yanlışlık vardır. D. Aradığını bilmeyenler bulduğunu anlayamazlar. Bilmeyenler sözcüğünde daralma olduğunu görmekteyiz. Oysa daralma burada olmamalıdır. Doğrusu bilmeyenler şeklinde olmalıdır. Bilmeyenler değil. O halde burada da yanlışlık vardır. E. Bu şirkette pazarlama işlerinden sorumlu olan Selim miydi? Burada herhangi bir yanlışlık yoktur. Cevap E'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? A. Reşat Nuri'nin Acımak'ını henüz okumadım. Evet, Reşat Nuri özel isimdir. Büyük harfle yazılması doğru. Acımak da bir eser ismi olduğu için büyük harfle başlaması doğrudur. B. Dünkü coğrafya dersinde dünyanın hareketlerini öğrendik. Burada geçen dünya sözcüğü coğrafyaya ait bir terim olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla ilk harfinin büyük olması ve ona gelen çekim ekinin kesmeyle ayrılması lazım. Yani dünyanın şeklinde olması lazım. Çünkü bu bir terimdir. O halde doğru yazımı bu şekilde olmalıdır. C. 25 Mayıs 2006 Cuma günü ikinci bir toplantı yapacağız. Bir tarihle beraber kullanılan ay ve gün adları büyük harfle başlar. Doğru. D. Bu yıl Güney Afrika'da düzenlenecek Dünya Kupası öncesi gruplar belli oldu. Güney Afrika ifadesinde özel isimden önce gelen yer ismi büyük harfle başlar. Ayrıca Dünya Kupası bir etkinliktir, bir organizasyondur. Büyük harfle başlaması doğrudur. E. Çocukluğumdan beri Ahmet dayım bana her konuda destek oldu. Ahmet özel isim büyük harfle başlamıştır, doğru. Ancak akrabalık bildiren dayı, hala, teyze gibi sözcükler büyük harfle başlamamıştır. Başlamaz zaten, bu da doğrudur. Cevap B'dir. Aşağıdakilerin hangisindeki yazım yanlışı belirtilen sebepten kaynaklanmaktadır? Sebebi okuyalım.
Düşmesi gereken ünlü düşürülmeden kelimenin yazılması bir yazım yanlışıdır. A. Söz verdi ama ben gelmeyeceğinden eminim. Buradaki yazım yanlışı gelmeyeceğinden sözcüğünde vardır. Daralma olmadığı halde harf darlaştırılmıştır. Bu bir yazım yanlıştır. Ancak ünlü düşmesiyle ilgili değildir. B. Kürsüden ismi okununca kalbi çarpmaya başladı. Buradaki yazım yanlışı ismi kelimesindedir. Evet, sözcük isimdir. Buna gelen ek, iyelik eki veya ismin i hali olduğunda buradaki isimdeki i'nin düşmesi gerekir. Düşürülmemiştir. Yazım yanlışına yol açmıştır. Yani buradaki özellik karşımıza çıkmaktadır. C. Yarışmada ancak 7. olabilmesi çok moralini bozdu. 7. sözcüğünde yazım yanlışı vardır sözünde. 7 ünlüyle bittiği için ekin NCI şeklinde olması gerekir. D. Ağaçları 3'er metre arayla dikmeniz gerekiyor. Üleştirme söz konusu ise rakam kullanılmaz. Doğrudan doğruya bunun yazıyla yazılması gerekir. E. Çok telaşlı idi. Beklemesini söylediysem de kabul etmedi. D bağlacı bitişik yazılmıştır. Yazım yanlışı vardır. Evet, A, C, D, E seçeneklerindeki yazım yanlışı burada açıklamaya uygun değildir. B'deki uygundur. Cevap B'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Bilet bulamadığımız için otobüste yan yana oturamadık. Burada yazım yanlışı yoktur. Örneğin yan yana ikilemedir. Ayrı yazımı doğrudur. B. Tren az sonra kalkacak. Hazırlıklarınızı tamamlayın. Yine yazım yanlışlığı yoktur. C. Yeni açılan mağazadan kaliteli bir takım elbise aldı. Evet, buradaki bir tane takım olduğu için ayrı yazımı doğrudur. D. Önümüzde birdenbire kırmızı renkli bir araba durdu. Birdenbire pekiştirilme kabul edilmiştir ve ayrı değil bitişik yazılması gerekir. Ayrı yazımı yanlış olmuştur. E. Hiçbir ayrıntıya girmedi. Olanları yüzeysel olarak anlattı. Hiçbir bitişik yazılmıştır. Bu yazım doğrudur. Cevap D'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Otobüs durağında beklerken Yahya'yı da gördüm. D bağlacı bakın ayrı yazılmış. Burada yanlışlık yoktur. Özel isme gelen çekim eki ayrılmıştır kesmeyle. B. Onu öyle özledim ki bir an önce yanına gitmek istedim. Özledim ki yazım yanlış olmuştur. Çünkü ki bağlacı daima ayrı yazılır. Özledim ki şeklinde olmalıdır doğru yazımı. C. Patlamada çevredeki evlerin camları da kırılmış. D bağlacı ayrı yazılmıştır. Doğru. D. Acaba kitaptaki kahraman yazarın kendisi mi? Mi soru eki ayrı bir kelime gibi değerlendirilir ve ayrı yazılır. Doğru. E. Vakıf sokakta kalmış her çocuğa yardım eli uzatıyor. Burada da bir yanlışlık yoktur. Cevap B'dir.
Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinin yazımı doğrudur? 1930'lu yıllarda Saray Oteli'nin konser salonunda ünlü bir şarkıcı hoparlörsüz şarkı söyler. Vali de dinleyenler arasındadır. Şarkıcı valiye dönerek sizi sahneye arz ediyorum efendim der. Burada Saray Oteli özel bir isim mi? Evet, özel isimdir. Ama kurum kuruluş ismi olduğu için çekim eki ayrılmaması gerekirdi. Yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Hoparlör değil, hoparlör olması gerekirdi. Yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Dinleyenler değil, dinleyenler olmalı. Burada daralma olmaz. Yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Arz etmek ayrı yazılmalıydı. Düşme türeme olmadığı için yanlış olduğunu söyleyebiliriz. 1930'lu ifadesinin yazımı doğrudur. Doğru cevap A seçeneğidir. Numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlış değildir denilmiş. Yanıl yanılış olması lazım. Yal değil. Bu nedenle yal kedi köpek yemeği demek. Bir nolu ifade yanlış yazılmış. Hiç olmazsa ayrı yazılmalıydı. Yalnız değil, yalından geliyor. Yalınız olması lazım. L, N yer değiştirmeli. Burada göçüşme olmuş. Bu da yanlış görünüyor. Mahvolmak ise birleşik yazılmalıydı. Bu da yanlış görünüyor. Karşısındaki kelimesinin yazımında bir problem yok. Çünkü ki sıfat yapan ki'dir. Bitişik yazılır. Ektir yani. Karşısındaki ifadesi doğru yazılmış. Doğru cevap B'dir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangilerindeki altı çizili bölümlerin yazımı doğrudur diye sorulmuş. Başlayarak kelimesinde daralma olmaz. Başlayarak olmalı. Y harfi birkaç kelimede daraltma yapar. D ve N gibi. Bu yanlış yazılmış. Çizgi filmler doğru yazılmış. Çocukları ise doğru yazılmış. Çocukları da daha bağlaç olduğu için ayrı yazılmalıydı. Yanlış yazılmış. İş bölümü ayrı yazılmalıydı. Çizgi filmler ve çocukları ise doğru olduğu için 2 ve 3'ün doğru olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap C seçeneğidir.